Günaydın, günaydın, günaydın. Üniversitenin ilkgünü, online üniversitenin ilk günü, online üniversitenin ikinci döneminin ilk günü. Evet, okulum başlamış bulunmakta. Yani yaklaşık on beş dakika sonra başlayacak. Ee, sürekli diyordunuz Başak senin okulun yok mu? Sen bunları nasıl yapıyorsun diyordunuz. Tatildeydim. Yaklaşık bir, bir buçuk aylık bir tatilim vardı. Bu süreçte yaklaşık otuz tane kitap okudum, yirmi tane dizi izledim, otuz tane film izledim. Yani mükemmel zamanlardı. Gerçekten çok güzeldi. Şimdi okul başlıyor. Bu beni birazcık üzüyor çünkü çok fazla okul seven biri değilim. Daha doğrusu okulu seviyorum ama ders görmeyi sevmiyorum. Bu arada söylemeyi unuttum, aslında hep söylüyorum ama Yeditepe Üniversitesi'nde beslenme ve diyetetik okuyorum. İkinci sınıf öğrencisiyim. Ve evet, beklediğiniz video, yani diyetisyenlik okumakla alakalı video, soru cevaplarınızla alakalı videoyu böyle birkaç ay sonra falan yükleyeceğim sonunda. Onun haricinde ders programından bahsedecektim. Bugün günlerden ne biliyor musunuz? Bugün günlerden cuma. Ve benim okulumun bugün ilk günü. Neden bu kadar duraksayarak konuştum bilmiyorum ama e, aslında okulumun ilk günü dündü. Yani perşembe günüydü. Neden perşembe diye sormayın bilmiyorum ama yani yaklaşık e, okula başladığımdan beri hep dönemlerimiz bizim perşembe gününden itibaren başlıyor. Çok tuhaftır. Neden böyledir ben de bilmiyorum. E, dünkü dersimi hocam iptal etti. Ders on dakika kala. Ben tam videoya o zamanlar başlayacaktım. Sonra dedim ki madem ders yok boş boşuna videoyu çekmeyeyim. Cuma başlatırım çünkü okulumun ilk günü bugün olmuş olacak. Programım var ya, programımı müthiş yaptım dostlar. Bakın bütün derslerim geç saatte, yani öğleden sonra. Neden diye sorun. Evdesin Başak, kalkabilirsin zaten erken kalkıyorsun diyeceksiniz biliyorum ama sabahları böyle kalkıp kitap okumayı, kendime vakit ayırmayı falan ben çok seviyorum. O yüzden sabahlarımın derslerle geçmemesi benim için çok iyi oluyor. Pazartesi dersim birde başlıyor. Salı dersim birde başlıyor. Çarşambam bir tek çok kalabalık. Sabah dokuz, akşam beş. Hiç ara yok. Hiç yani. Sabah dokuzdaki dersim ikiye kadar sürüyor. Daha sonra ikide bir dersim başlıyor. beşe kadar sürüyor ve sıfır ara. Yani nerede tuvalete gireceğim, nerede yemek yiyeceğim. Hani okulda olsa fakülteler arasında herhalde ben mekikte okuyacağım. Böyle maraton yapacağım. Perşembe günleri sadece bir dersim var. Yani aslında her gün bir dersim var. Bir tek çarşamba ve cuma günü iki dersim oluyor. Perşembe de birde başlıyor. Bir tek bugün işte on birde başlıyor. Yani çarşamba dokuzda, cuma da on birde başlayarak erken olarak bunlar var. Bugün Türk Dili Edebiyatı diye bir dersim var. Tüm okulun almasının zorunlu olduğu bir ders. on birde başlayıp birde bitecek. Daha sonra bir saatlik bir molam var. bir ile iki arasında. Ardından ikiden beşe kadar da Biyokimya iki dersini alacağım. İlk dönem bundan çok çekmiştim. Bayağı bir çekmiştim. O yüzden birazcık korkmuyor değilim. Ama bir Mart'ta add-drop haftası, yani ekleme bırakma haftası olacak. O dönemde belki Türk Dili Edebiyatı dersimi bırakabilirim. Gününü değiştirmek istiyorum. Hocamı da değiştirmek istiyorum. Ama bugünlük programım böyle. Benim bu vakit skalası arasında sporumu sıkıştırmam lazım. Öğlen bir ile iki arasında belki direktmen sporumu yapabilirim diye düşünüyorum. Bir nevi okul rutinim gibi bir şey olmuş olacak. Ama yakın zamanda tekrar şeyle çekmek istiyorum. Okul sabah rutinim diye. Bugün böyle küçük küçük gösterdim ama hani detaylı olarak yaptığım belli başlı şeyler var. Onlardan da bahsederim yine isterseniz. Böyle dedim, okulumun ilk gününü sizlere vloglayayım. Derslere nasıl alışamadığımı beraber görelim. Çünkü ben gerçekten ders dinlemeyi seven bir insan değilim. Yani dersi derste anlayabilen bir insan olsam tamam diyeceğim ama ben gerçekten böyle dersi derste anlayabilen biri değilim. Sonradan çalıştığı zaman her şeyi anlayabilen tipler vardır ya, işte, işte o benim. O yüzden şişeme vurdum. O yüzden derslerde dinleyememe durumu, dikkat dağınıklığı konusu beni sürekli rahatsız eden bir durum olduğu için zorlanıyorum. Yani okuldayken daha çok zorlanıyordum. Çünkü evden kalkıp okula gitmem gerekiyordu ve bu daha büyük bir işkenceydi. En azından şimdi oturduğum yerden anlamaya çalışıyorum. Neyse, beni anladınız. on üç dakika sonra dersim başladığı zaman görüşürüz. Sonra hoca umarım mola verir ya da dersi erken bitirir. Çünkü kendime kahve yapmam lazım. Kahve içmedim ve başım ağrıyor. Vallahi hiç kalkıp masaya geçip de ders dinleyecek havamda <laughs> değilim. O yüzden yatak masamı koydum. Bunun linkini yine açıklama kısmına bırakırım. Zaten biliyorsunuz artık sürekli paylaşıyorum. Hocam şimdi ders linkini attı sistemden. Neden bu kadar büyüttüm bunu bilmiyorum ama gerçekten yeni bir döneme, yeni bir derse hiç hazır değilim. Çünkü üniversite okuyormuşum gibi gelmiyor, anladınız mı? Hani çünkü evdeyiz ya, sürekli şu yataktan şu derse girmek benim psikolojimi bozuyor. Not tutarmışım gibi buraya defter ve kalem aldım yani. Kendime inanamıyorum. Ama gerçekten gerçekten bu dönem böyle bir kendimden beklentim var. Çünkü geçen dönem biraz şey yaptım. Boşladım. Gerçekten boşladım. Şöyle boşladım. Derslere giriyordum ama dinlemiyordum. O yüzden sınav zamanı gelince daha çok çalışmam gerekiyordu ve bu sefer daha çok stres yapmak zorunda kalıyordum. O yüzden bu dönem bunu istemiyorum. Yani bu dönem dersi derse dinleyip sınav zamanı çok çalışmadan sınavlara girip rahat relax bir şekilde yapmak istiyorum ki zaten normal bir öğrenci e, bunu yapmalı aslında hani. Derse katılım inşallah kamera açtırmaz. İnşallah. Hocayı hiç tanımıyorum. İlk defa bu dersine gireceğim, o yüzden gerginim. Şu an derste de dokuz kişi var. Ve derse iki dakika var. Ben mi erken geldim anlamadım ki.
Değerli öğrenciler merhaba, beni duyabiliyor musunuz?
Evet, kamerası uygun olanlar kameralarını açabilirse çok sevinirim. En azından ilk dersimiz. Birbirimizi e, tanımış, görmüş olalım. Sonraki derslerde internet e, kotanızı düşünerek kapalı bir kamerayla.
Kameram bozuk. Kameram bozuk.
Şimdi e, bu ilk hafta syllabus'ı tanıyacağız. Neler yapacağımıza bakacağız. Değerlendirme, ölçme değerlendirme nasıl gerçekleşecek? Bunlar hakkında konuşacağız.
Kahve istiyorum, kahve. Yok, sesi birazcık kısıyorum. Size de bir şeyler söylemem lazım. Kahveye inanılmaz ihtiyacım var şu an. Çünkü saat on bir kırk yedi geçiyor. Ders başladı kırk yedi dakika oldu. Ve ben sanıyordum ki dönemin ilk dersi olduğu için ve ilk defa bizimle tanışacağı için dersin e, genelinden bahseder, neler yapacağından bahseder ve daha sonra salar diye düşünmüştüm ki çünkü normalde bütün hocalarımız o şekilde ilerliyordu. Salmadı. İnanılmaz bir şekilde kitaplardan konuşarak, normal edebiyattan konuşarak çok derin bir şekilde dersi işlemeye devam ediyor. O yüzden merak da ediyorum. Güzel de gidiyor gerçekten ders. Hani böyle edebiyat hakkında, edebi kitaplar hakkında falan da konuştuğumuz için inanılmaz ilgimi çekti şu an.
Yaşam rehberi içinde bilgileri o nitelikten, uzak duran
Selamlar, benim dersim bitti. Yani biteli neredeyse yarım saat kadar falan oluyor. Hoca blok ders yapmaya karar vermiş. O yüzden on iki buçukta bitirdi bir yerine. Hiç ara vermeden yaptı bir buçuk saat boyunca. Şimdi saat şu an tam olarak biri, şey on ikiyi elli dokuz geçiyor. Ve ben bu yarım saat içerisinde yeni bir diziye başlamıştım. Onu izledim. Şimdi spor kıyafetlerimi çıkardım. Hemen spora geçeceğim. Ardından da öğle yemeğini yiyeceğim. Çünkü birazcık acıkmaya başladım. Bugün böyle spor olarak karın ve kol çalışmayı düşündüm. Tüm vücut videosunu dün yapmıştım çünkü. O yüzden ben şimdi spora kaçıyorum. Giyindikten sonra görüşürüz. Selamlar. Saat şu an üçü çeyrek geçiyor. Normalde biliyorsunuz ki benim dersim ikideydi. Hatta ben sporda olduğum için derse yetişemeyecektim. Son böyle on on beş dakika falan geç kaldım. Derse bir girdim ki meğersem ders başlamamış. Hoca dersi unutmuş ve sisteme kimseyi almadı. Yani yaklaşık yüz yüz seksen kişi falan böyle beklemişler bayağı bir. Girmeden önce aşağı indim hemen kendime. Elma, kefir, kefirin içerisine çörek otu ve keten tohumu koydum. Tabii bir de ayakta neredeyse bir avuç kadar badem götürdüm. Onu burada koyamadım. Yani gösteremedim bile yani ağzıma tıkmaktan. Yeni dersime hazırım. <laughs> Yemeğimi yerken derse girmeye Anladınız işte. Ah, dostlar, artık bilgisayarı kucağıma aldım. Yatağa oturdum çünkü masada birazcık belim ağrıdı. O yüzden kendime bu işkence çektirmeye gerek yok dedim. Ki not aldırmıyordu. O yüzden yattığım yerden deneyebilirim diye düşündüm. Ama siz böyle bir şey yapmayın. Ben anlayabiliyorum. Uykum gelmiyor ama masadayken daha çok odak noktamı kaybediyorum. Mesela böyle ajandamı doldurasım geliyor veya, veya böyle farklı bir şey yapasım geliyor. Ama yatakta olduğum zaman her şey uzağımda ya. O yüzden mesela şey yapmıyorum. Şu an ara verdi bu arada. Ee, bu dönem bize bir ödev verecekmiş biyokimya hocamız. Sunum yapacakmışız. Bayılırım sunum yapmaya. Yani bayılıyorum tek kelimeyle. Neyse, şimdi başlayacak. Ben derse kaçıyorum.
Bahsederken K O A'yı söylememek olmaz. Ve bugün bitiriyoruz dersimizi. Hoşçakalın.
Dersi bitirdi. Yes. Ben de çıktım ve ilk günü başarıyla tamamlamış hissediyorum. Kendimi böyle inanılmaz yorgun hissediyorum. O kadar uykum var ki anlatamam. O kadar uykum var. Bir yere dedim ki herhalde sızıyorum. Tam sızmaya yakın hoca böyle sunum konularından bahsetmeye başladı. Öyle olunca tabii dağılamadım. Kendi konumu, neler yapacağımızı, nereden puan alacağımızı falan öğrenmem gerekti. Yani ilk dersten daha şimdiden sunumlarla başlamak beni birazcık <laughs> germedi değil. Hem kimya hem biyoloji içerikli konuları görmemiz de beni birazcık zihnen yordu. İngilizce olması da bir tık daha yoruyor beni tabii ki de. Saatlerdir hala daha dizi izliyorum. Galiba bugünkü okul günümü sonlandırmış bulunmaktayım. Ders çalışmayacağım malum olduğuna göre hem ilk gün olduğu için hem de çalışmak istemediğim için <laughs> galiba. Bu arada sizin okul günleriniz nasıl gidiyor? Başladı mı dersleriniz? Berra'nın başladığına göre liselerine başladı. Liseye gidenler dersleriniz nasıl gidiyor? Zorlanıyor musunuz? Sınava çalışanlar neler yapıyorsunuz? Onun haricinde üniversite okuyan arkadaşlarım, sizler ne yaptınız? Okulunuz açıldı mı? Biliyorsunuz ki her üniversitenin açılma tarihi farklı oluyor. O yüzden e, benim mesela kuzenimin okulu yaklaşık iki hafta sonra falan başlayacak. Benimki bugün başlamasına rağmen. O yüzden nasıl gidiyor, neler yapıyorsunuz? Siz de yorumlarda paylaşın. Bu da benim e, online üniversitemin ilk günüydü. Gönül isterdi ki gerçekten kampüste geçsin ve güzel bir şekilde geçsin. Umarım normalleşmeyle bunu da çözeriz diye düşünüyorum. Yani en azından seneye artık üniversitede üniversitemi okumak istiyorum. Çünkü üniversiteye geçtim ve sadece altı ay üniversiteye gidebildim.
E, yüz yüze eğitim olarak. O yüzden beni birazcık yoruyor. Bu yüz yüze eğitimin olmaması gerçekten çok zor ve çok kötü geliyor bana. E, çok fazla verim alamıyorum ve tek tek olmadığıma da eminim. Çoğumuz verim alamıyoruz. Derslerden öğretmenler verim alamadığı için iyi bir şekilde anlatamıyorlar. Sınavlar falan derken hani artık şey düşünüyorum yani mezun olduktan sonra ne yapacağım? Hani iş ararken ne yapacağım? İş kriterlerine bakıldığı zaman online okuduğum için bir sıkıntı olacak mı olmayacak mı? E, stajımı nasıl yapacağım? Seneye de böyle olsa okulumu dondursam mı dondurmasam mı? Aklıma böyle bir sürü sorular var. Böyle benim gibi düşünenler var mı? Varsa bu düşüncelerden nasıl kurtuluyorsunuz veya bu düşüncelerinizi çözüm olarak bir şeyler bulabildiniz mi? Yorumlarda benimle paylaşın. Çünkü böyle bazen kendimi yalnız hissediyorum. Hani bir tek ben mi takıyorum hani bu okul konusunu kafama diye. Bu da böyle minik kısa vlogumsu ilk gün okul vlogu gibi bir şeydi. Umarım zevk alarak izlemişsinizdir. Yine böyle ders çalışma, okul, online okul alakalı videoların gelmesini istiyorsanız beğenmeyi unutmuyorsunuz ve abone de olabilirsiniz. Hepinizi çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Hoşça kalın.